Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem hafif, yapması pratik, çok lezzetli magnolia tarifiyle geldim. Hemen yapımına geçelim. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker, 1 litre sütü ekledikten sonra topaklanma olmasın diye karıştırıyoruz. Daha sonra ocağa alıyoruz. Kaynayana kadar tekrar karıştırıyoruz. Kıvamını aldıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilyayı döktükten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra ocağın altını kapatıyoruz. Diğer yandan bir paket rondodan geçirilmiş burçak bisküvisi ve 2 adet dilimlediğimiz muzu gösterdiğim şekilde servise hazır hale getiriyoruz. Yarım saat dinlendikten sonra servise hazır hale geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.